Dünya genelinde güvenli bir liman olarak bilinen altın, revaçta olan yatırım araçları arasında yer alıyor. Geçtiğimiz aylarda başlayan düğün sezonu ile birlikte altına olan ilgi de arttı. Çeyrek ve yarım altın rağbet görürken farklı bütçelere göre gramajı düşük altınlar da tercih ediliyor.
O an neyse artık.
Altın fiyatlarında iniş ve çıkışların yaşandığını ifade eden kuyumcu esnafı Onur Memiş, altına rağbetin hiçbir zaman düşmeyeceğini belirtti.
Güncel altın fiyatlarımız şu an içerisinde 22 ayar 990 lira, çeyrek altınımız 1730 lira, yarım altınımız 3460 lira, ata liramız 7000 lira, ziynet altınımız 6950 lira, 22 ayar yarım gramımız 505 lira, 24 ayar yarım gramımız 535 lira ve 1 gram has 24 ayar külçemiz de 1040 liradan satışını veriyoruz şu an. Ama tabii güncel olarak değişiklikler gösterebiliyor, aşağı yukarı oynamalar yapılabiliyor. Yaz sezonu gelince düğün sezonu gelmiş oluyor. Kuyumcuların en çok beklediği sezondur. Ve altına rağbet hiçbir zaman geçmez. Çünkü biz örf adetlerimizde yastık altı dediğimiz altın biriktirme olayımız vardır. Yani rağbet olarak da hiçbir zaman eskimez. Düğün sezonunda en çok yani düğün takı olarak yani yakın arkadaşlarımıza takılacağımız ürünlerden çoğunluğunda çeyrek altın, yarım altın, gram altın, 0,25 şu an en çok rağbet gören altınların başında geliyor. Ama takı olarak da takılırsa en çok mesela fiyatların yüksekliğinden dolayı çıtır ürünlerimiz var. Yani gramajı daha hafif ürünler. Çünkü alım kolayı daha çok rağbet görüyor. Fiyatların yüksekliğinden dolayı insanlar 1000 liralık, 2000 liralık çıtır ürünleri alabiliyor. Yani en çok şu an sattığımız ürünler de gramajı hafif ürünlerdir.